Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Abone ol. Güzelliği dillere destan. Zile basmayı unutma, takip etmeyi unutma. Hoş geldin kanalıma.
Dedim ki, şimdi itirafı söylüyorum sizlere. Ya geri zekalı sevgilisi var. Dı. Yani o artık ayrıldılar o kişiden. O sevgilisiyle alakalı bir şey. Şimdi bu kızla oyun oynuyordu. Bu kız da oyun oynuyordu falan böyle. Ama işte tanışmıştım. Ah fuck, şimdi kim olduğunu ama dur başka bir kızlar da var şimdi. Birbirlerini karıştırıyor. Birçok e, yani oyuncu var arada. Neyse. Ee, bunlar hep beraber bir oyun oynamıştık falan filan. Belirli bir süre geçti. Bunlar hep sürekli yalnız oynuyorlar. Böyle birlikte vakit geçiriyorlar. E yani sevgililer. Sıkıntı yok. Hani hiç kimse ha bizle oynamıyorsunuz falan tribine de girmiyor. Lan bana ne abi, sevgili yani. Ne yapayım onların mış mış. Ay aşkım bana şunu yardım et. Ay aşkım bana bunu yardım et. Kıskanırım yani. Benim sevgilim yok çünkü. <laughs> Müşteri geldi. Evet. Bakayım ne kadar varmış yine bir yorum. Görüşürüz. Ondan sonracıma. Ee, bu salak. Tamam, bilmiyorum aralarında ne sorunlar oldu, neler bitti bilmiyorum ama hiçbir insanın böyle bir şeyi hak ettiğini düşünmüyorum. Yani ne onun ne de başkasının. Yani insanlar birbirlerinden sıkılırsa ya da genel olaraktan sorunları varsa ve artık eskisi gibi o duyguları beslemiyorsa bence açık konuşması lazım. Bu buradan size bitiyor. Lütfen videoyu paylaşıp da abone olmayı unutmayın. Bak bu lastiği yoksa aa, sokmuşum bak öyle sokarım size. <laughs> Neyse. Olay şu. İtirafta geçen olayı şöyle söyleyeyim. Yani bana söyleyip de aa Büşra böyle böyle oldu ama biliyor musun ben bunu yaptım dediği şeylerden bir tanesi işte. Neyse bu başka bir kızla tanışıyor oyun oynarken. O kız için ekstra bir hesap açıyor. Ve ben uyuyorum gidiyorum işte işim var diyerekten asıl o hesabı girip o kızla konuşuyor. Bir gün yanlışlıkla kendi hesabında kalmış. Değiştirdiğini sanıp. Ee, oyun oynamış ben yatıyorum diye. Sonra bu kız da bunu görmüş hani yatıyordun oyun oyunu gittiğinde. Ben uyuyorum kimden bahsediyorsun diye yalan söylemeye çalışmış. Ama <laughs> e, Discord'da da bildirimlerinde oyun oynadığı gözüküyormuş. Fotoğraf göndermiş kız falan. Kavga etmişler.
Kardeşi yok şimdi bu beyefendinin. Evde kuzen muzen falan yani uzak bir yerde duruyor. Hani kızın her boku biliyor, tamam yani. <clears throat> Hiç böyle bir de yani kuzenim oynamış ben yokum falan filan da yok. Öyle. Tamam ben burayı temizledim. Ne yapacağım şimdi? Süpürge alacağım. Hadi bakayım. Öyle bir olay vardı. Yani salak. En sonunda bana anlattığında dedi ki ya ben o kızla oynamayı seviyordum. Onunla iyi anlaşıyorduk falan filan. Artık aramızda çok eskisi gibi bir elektrik yok olmadığı için. Ee, ama alışkanlık olarak da bilemediğim öbür kızların nasıl gelişeceği için onunla bırakmadım dedi. Yani kızı bir nevi oyun aldatmasıyla. Aa, şey ama şimdi şöyle. Yani bu da olsa bile hiç hoş değil. Ee, dedim ki en azından ilişkinin olduğunu söyledin mi? Hani benim bir sevgilim var, biz birlikte de oynuyoruz falan diye dedim. Söylememiş. Dedim bu kızla dedim buluştun mu dedim. Hayır dedi. Bu kim lan? Etkin Deniz. Demir ara sırada isteyen'i görmek için duvarlara... Bu... Ne senin ağzına sıçarım senin. Nerede? Nerede? Ağzına sıçarım seni. Nerede o? Sana... Git lan buradan. Git lan buradan. Siktir. Siktir git. Senin ağzına... El alemin çocuğu gelecek. Burada benim eşyalarımı boyayacak öyle mi? Senin ağzına... Çocuğa şiddeti hayır arkadaşlar. Amına korum. <laughs> Gitti çöp gitti. Ya geldi boyamış ya. Ah müşteri. Bu arada bir burayı kapatayım. Benim benzinim de bitiyor yani. Dur.
Worried I would go over budget.
Hadi görüşürüz. Özür dilerim bacım. Dur ben bir benzin de alayım. Nasıl alıyorduk? Dur. Bu, buraya yok. Tamam bunu al. Tamam bir dur. Oo postalara bak. Ben ben sohbet ederken posta okumayacağım ya. Yani oyun mantığını anladık sonuçta. Yani hikayeyi. Bunlar ne lan? Dur bu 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 ha. Yakıt tamam. Bana bir iki yüz dolar, aa o kadar yokmuş galiba, dur. Başka para. Bana şöyle yüzlük dur. Neyse. Neyse. Hmm. Ha. Buraya basarsak da rengini seç. İyi, o zaman şöyle bir şey olsun.
Koyu mu? Koyu yap. E, koyu gidelim. Böyle boyayalım buraları. Rahatlayıcı videolar. Oğlum müşterim geldi. Bayım. Ha, çöpler gitti. Tamam. Easy. Güzel. O ne lan? Bu ne bu? Ha, ışık şeymiş, uzaylı. Korkuttu beni ya. Neyse buradan devam. Aa. Başka var mı acaba? Var. Buradan şunu atabilir miyim? Yeah bebeğim. Ne olay şu. Ben de dedim ki siz de bana güzel şeyler yapın. Ondan sonra şey yaparız biz de dedim. Hallederiz falan dedim işte. Müşteri. <gasps> Ay aşkitom. Seni çok bekletmedim umarım.
Just as I wanted.
Evet, tam istediğin gibi olur zaten. Her şey gönlünce olsun bebeğim. Uy. Kafam kadar göz. <laughs> Of ya. Gitti mi sen? Gitmedin. Bu, bu, bunu niye soru işareti koyuyor? Aa, maymuncuk. Aa dur, ben bir boya boyamam lazım. Bir saniye ya. Biz aa boya da gitti. Şimdi hangi bu, bunu mu seçtik? Bunu, bunu seçtik değil mi? O yeşil seç. Kim? Bu buydu bu. Yeşilde kal. Tamam. Neyse işte yani lafın kısası arkadaşlar lütfen yani hayatınızdaki insanları yani bunalımı sokmayın. Karma vardır. Gelir seni bulur. Ee, anlaşamayabilirsin. Bir şey olabilir. İllaki olur. İlk heyecan gibi olmaz. Ama benden tavsiye, önceden vazgeçebilirsiniz. Hani konuşup abi olmuyor artık. Ağlanacak, zınlanacak, kızılacak, küfür edilecek. Kusursuz bir şekilde hem de. Ama en azından dürüst olacaksınız. Anladın mı? Hani o ilerleyen zamanlarda en azından bana dürüstçe e, bana bunu bunu söyledi, benden ayrıldı olacak. Anladınız mı? Selamünaleyküm. Ver kız siparişini.
Benden size tavsiye. O şükürler olsun Allah'ım. Tamam, maymuncuklu bir işim. Galiba onun maymun şey yapacağım. Maymun yapacağım. <laughs> Şimdi şöyle şunu seç. Ondan <clears throat> dürüst ol. Evet, dediğim gibi aslında böyle çok güzel itirafları yorumlayabilirim yani. Yani. Mesela hile falan kullananları abi. Oyunu sileceksen ve bıktıysan okey. Ama oyunu devam oynayacaksan, başkaları yapıyor ben de yaparım falan kafasındaysan sana yakışmayan hareketler. Senin aslında iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Başkaları yapıyor diyerekten sen de camdan aşağı atlayacak değilsindir umarım. Bu tuvalet mi? Evet. Free mi? Ay bir buçuk dedi. Biz niye bu tuvalete giden olmadı mı? Kapı kapalı mı? Aa, belim. Belim acıdı. Bayağı güzelce boyuyoruz buraları. Ay müşteri geldi. Beklesin biraz ya. Boyayı sürekli değiştirmek zorunda kalıyorum. Bak yine değişecek.
Great job.
Görüşürüz. Ah. Belim. Bak şimdiden yoruldum. Yok evi boyaymış, yok şeymiş. Yeni e-posta varmış. Oh şükür. Şimdi boya devam. Bitirelim şunu ya. Heh. Öyle. Başka güzel itiraflar, daha doğrusu hepsi birbirine benziyor diyerekten. Zaten hepsi birbirine benziyor. Birisi işte yok ben crosshair kullanıyorum. Birisi işte yok e, şey yapıyorum falan filan. Başka bir şey beklerdim mesela. Yani ben de bir itiraf bulunayım şahsi olarak. Mesela benim bir ara sevmediğim, daha doğrusu bir grup içerisinde hep oyun oynadığımız birisiydi ve benim sevmediğim birisi vardı. Daha doğrusu oyun oynarken tilt oldum artık o çocuğa diyeyim. Ve onunla oyunumu oynamak istemiyordum ve herkes onunla birlikte birlikte vakit geçiriyor. Çünkü çocuk iyi oynuyordu. Bir nevi kullanılıyordu yani. İnek sesi mi duydum ben?
Ben de bayağı gururumla koyuyorum. Hani onun yüzünden dedim sıfatını tükürdüğümün dedim illa dedim salak salak hareketlerini mi çekmem lazım benim? Çünkü her boka karışıyor. Hani bir şey yapıyorsun ya da bir şey yapacaksın, ölüyor mu? Senin oyununu manipüle ediyor resmen. Hani sağa git, sola git, soldan sağa git. Ee, işte adam karşında, görmüyor musun? Gördün onu vur. Vuramadığın anda bile vur dedim sana, niye vurmadın? Lan Allah Allah. Baya böyle gıcık bir insan, anladın mı? Hani yardım etmek başka, gördün onu yaparsın falan başka. Bir yandan da mesela ses kasacaksın ama duymuyorsun. Çünkü salak salak işte bunu alsaydın daha iyi olurdu. Silahını şunu taksaydın daha iyi olurdu. Ölmeseydin, ölmeseydin, sen yapsaydın hani. Neyse o hep beni çağırdıkları için ve hani sevdiğim bir ekip olduğu için ben böyle yavaş yavaş kopmaya başladım. Önce bir internetim gitti dedim. İşte oyunda bir sorun var sanırsam. Giremiyorum falan yani. Hatta onu ben girdiğimde çağırdıklarında da şey diyordum hani. Ben geleceğim şimdi, ben yokum Hürrem. Ben yokum şu an bilgisayar başında falan filan diyordum. Ee, Almanya zamanlarıydı. İçeride boyamam lazım değil mi? Ah kahretsin. Ve o çocuktan şey yapmışım. Neyse görevimizi yapalım biz. Maymuncuk. Tamam. Ee, hadi bakalım. Böyle. Böyle. Space. Koparsan olacak. Aa direkt açtım lan. Üf, içimde hırsız varmış. beş on beş dolar. Güzel. Nice. Bu ne? Bunu nereden bulduk? Dışarıya mı asalım bunu? Yok, bunu dışarıya asmıyorum. İçeriye asalım şuraya. Ya da şuraya. Asamıyoruz mu buraya? Asabiliyoruz. Nice. İçerisi bok gibi. Dur. Buraya da beyaz boya yapalım. Ya da dur dur dur. Beyaz boya da yapmayalım ya. Neyse yapalım. İçerisi krem de olabilirdi. Bakayım. Ee, şu nasıl? Hmm, biraz boğdu gibi. Ama yani böyle bir yeri bembeyaz da bu nasıl? Şuraya boyayalım da farkını görelim.